Lingo Türkiye'de final etabındayız. Gökhan ve Yağmur finale kendilerini attılar bir şekilde ve güzel bir kasayla yedi bin iki yüz lirayla sizden isteğim mümkün olduğunca hızlı bir şekilde şu işleri bir atlatalım. Şu kasayı yükseltelim, eve bu parayı götürelim. Tamam mı? Gökhan, hazırız.
Hazırız. Götüreceğiz hepsini inşallah.
Yağmur, seni çok stresli görüyorum. Hayır.
Yapacağız bir şeyler.
Sakin olursak yapacağız. İnanıyorum. Şimdi bu etabımızda ne yapıyoruz? Sizlere yüz yirmi saniye vereceğim arkadaşlar. yüz yirmi saniyede dört, beş ve altı harfli kelimeleri bulmaya çalışacağız ilk etapta. Eğer yüz yirmi saniyede dört harfli kelimemizi bulursak, ki rahatlıkla bulacağımızı düşünüyorum, buradan eve götürmeyi garantileyeceğimiz meblağ tamı tamına üç bin altı yüz lira olacak. dört harfliyi bulduk, üç bin altı yüz cepte. Sonra süreyi durduracağım bu arada, hiç merak etmeyin. beş harfli bir kelime soracağım. Kalan süremizden devam edeceğiz. Eğer beş harfli bu kelimeyi de bulursak, bulacağız Gökhan. Ne kadar götüreceğiz? Şimdiye kadar kasamızda biriktirdiğimiz yedi bin iki yüz lira bizimle beraber gelecek. Garanti olacak. Bu ikisini zaten çok hızlı yapacağımızdan eminim. Sonra altı harfli bir lingo kelime soracağız size. Eğer bu lingo kelimeyi de yakalarsak buradan tamı tamına on dört bin dört yüz lirayla ayrılacağız. Güzel bir rakam.
Evet.
Ama oradan sonra ben size diyeceğim ki, umarım da güzel bir süremiz kalmış olacak. yedi harfli bir lingo kelime için daha yarışalım mı diyeceğim. Bu kelimemizin değeri tek başına elli bin liradır. Bu kelimeyi de yakalarsak buradan toplam ne kadarla gideceğiz biliyor musunuz? altmış dört bin dört yüz lirayla buradan sizi uğurlayacağız.
İnşallah.
Güzel rakam. Ha?
Çok güzel.
Hedefimiz şu an altmış dört bin dört yüz.
Bu olmalı zaten çünkü Lingo Türkiye her zaman söylüyoruz.
İnşallah.
Türkiye'nin en çok kazandıran kelime yarışması. Alalım bu altmış dört bin dört yüz lirayı ama biz ilk başta dört beş altıya bir odaklanalım. Orayı bir garantileyelim. O kısmını konuşacağız sonra. Hadi gelsin. yüz yirmi saniyemiz ekrana geliyor efendim. Yağmur ve Gökhan için günün son dört harfli lingo kelimesiyle şu final etabına bir başlayalım. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. Dört harfli kelimemizin ilk harfi T ve yüz yirmi saniyemiz başladı.
Toka. T O K A.
Toka olabilir mi? T O K A. A'nın yeri doğru, çok güzel.
Tıpa. T I P A.
Tıpa. Hadi olsun tıpa. Ne yazık ki değil. Türetelim. A'nın yeri doğru Yağmur. Ne olabilir?
Heyecan bastı ya. Gelmiyor.
Taka. T A K A.
Taka. Deneyelim efendim. T A K A. Tek bir harfe ihtiyacımız var. Ne olabilir?
Tasa. T A S A.
Tasa olabilir mi? T A S A. Neden olmasın?
Güzel. seksen üç saniyemiz var. Tasayı bulduk.
Çok güzel.
Yağmur bak. Demiştin ki bir de ya ben hiç heyecanlanırım, hiç söyleyemem. Tasa senden geldi. Böylece, böylece ne kadarı garantiledik?
Gelecek.
yedi bin iki yüzün yarısı olan üç bin altı yüz lira şu anda sizin.
Cepte.
Rahat bir nefes alalım. seksen üç saniyemiz var. Beş harfli kelimemiz ekrana gelecek. Rahatlıkla bulacağız. Bir tık daha hızlı bulursak çok iyi.
Evet.
Hadi o zaman. Gökhan ve Yağmur için günün son beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. seksen üç saniyemiz var. Buyursunlar efendim. Beş harfli kelimemizin ilk harfi Ç ve süremiz başladı.
Çimen. Ç I M E N.
Çimen. Ç I M E N. Olabilir mi? Ne yazık ki değil ama N'nin yeri doğru Gökhan. Türetelim.
Çetin. Ç E T I N.
Çetin. Ç E T I N. Maalesef yok. Ne olabilir? Buluruz bence, türetelim. Veya pas diyelim bulamıyorsak.
Pas, pas, pas.
Pas geldi efendim. Yeni bir kelime alalım bir an evvel. Çoban olacaktı. Hemen yeni kelimemiz geldi. İlk harfimiz F.
Fıkra. F I K R A.
Fıkra olabilir mi? F I K R A. Fıkra. Vallahi olur. Çok güzel. otuz yedi saniye kala fıkrayı bulduk.
Çok iyi.
Oh. Bir rahat nefes aldık.
Altıyı da görmek istiyorum. Altıyı da göreyim, yediyi de görmek istiyorum inşallah.
Vallahi ben de çok görmek istiyordum. Fıkra cevabı bize kasamızda bugün tamamen topladığımız yedi bin iki yüz lirayı getiriyor. Şu anda bu yedi bin iki yüz lira sizindir. Güle güle harcayın. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ama ben istiyorum ki şu altı harfliyi bulalım, iki katını alalım. on dört bin dört yüz de buradan en azından onu bir garantileyelim.
İnşallah.
Hızlı bulursak yediyi de düşüneceğiz Gökhan.
Tabii.
Hadi bakalım. Gelir mi gelir? Nasıl bulduk tekte?
İnşallah bir tek daha yaparız.
Hadi bir daha, bir tek daha olsun o zaman. Gökhan ve Yağmur için günün son altı harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. İki katı için oynuyoruz. yedi bin iki yüz lira bizim. Vallahi heyecanlandık. Güzel.
Evet.
Buyursunlar efendim. Bakalım ilk harf neymiş? Hadi bakalım. İlk harfimiz K ve otuz yedi saniyemiz başladı.
Kartal. K A R T A L.
Kartal. K A R T A L. Kartal olabilir mi? T var ama nerede? Türetelim.
Pas, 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 pas.
Pas geldi efendim. Yeni bir kelime gelsin. Cevabımız kısmet olacaktı. Olsun.
Kısmet.
Hemen deneyelim.
Hürmet. H Ü R M E T.
Hürmet olabilir mi? H Ü R M E T. R'nin yeri doğru. Buluruz belki Gökhan, hadi. Yağmur.
Bir. Ah.
Maalesef. Hırçın.
Hırçın. R'nin yeri çok da güzeldi.
Çok da güzeldi, olmadı.
Çok da güzeldi. Hırçın çıkabilirdi aslında. Ah. Alırdık iki katını.
Alırdık, olmadı. Sağlık olsun.
Vallahi sağlık olsun.
Canımız sağ olsun.
Yarışmak güzeldi.
Evet, sizinle tanışmak
Kısmet.
Kısmet.
güzeldi. Bu stüdyoya gelmek güzeldi.
Vallahi benim için de çok güzeldi. Ama en azından iki katını versek daha da güzel olacaktı.
Olsun.
Kısmet.
Kısmet efendim. Size bugün en azından kasamızda biriktirdiğimiz yedi bin iki yüz lirayla buradan uğurlama şansı verdi. Bulduğumuz cevaplar. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok tatlı bir çiftsiniz. Vallahi enerjiniz çok güzel.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Zaten belli ki yağmura emanet ettiğimiz çocuklarımız hayatlarında çok mutlu ve çok sevecen büyüyecekler.
Çok sağ olun. İnşallah.
İyi ki buradaydınız, iyi ki bizimleydiniz.
Teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, bugün yedi bin iki yüz lirayla uğurladık çiftimizi. Aslında daha fazlasını yapabilirdik. Sizleri de buraya bekliyoruz. Evlerde buluyoruz biliyorum. Bakalım burada işler nasıl gidecek. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.